Entegratördeki faturalarınızı Mihsap'a aktarmak için öncelikle işlem yapmak istediğiniz mükellefin yanındaki E-Fatura Entegratör İşlemleri butonuna tıklayınız. Entegratör ekle butonuna tıklayarak entegratör bilgilerinizi doldurunuz ve ekle butonuna tıklayınız. Eklediğiniz entegratöre tıklayarak fatura türü ve tarih aralığı seçiniz. Sorgula butonuna tıkladığınızda entegratördeki faturaları ekrana getirecektir. İsterseniz bütün faturalarınızı ya da seçerek seçili faturalarınızı Mihsap'a aktarabilirsiniz. Entegratörden fatura aktarım işleminizi tamamladığınızda aktardığınız faturaları gelen dokümanlardan mükellefinizi seçerek görebilirsiniz.